Üf ya, çok yalnızım. Bir fikrim var. Benimle arkadaş olmak isteyen kimse var mı? Ben varım. Başka var mı? Ben de istiyorum. Aa, ayı! Saklan!
Başla.
Şimdi dur dur. Ve kaçarlar. Saklandık, sessiz ol. Tamam. Başladı. Ve ay, hadi biz saklanalım.
Tamam tamam hadi.
Saklandık, hadi sessiz ol. Tamam. Nereye gittiler ya? Ben sadece oyun oynamak istiyordum. Aslında bilmedikleri bir sırrım var. Biraz acıktım. En son şu ikisini yiyeceğim de. Önce bunu yiyeyim. Çok acıktım. Yedim. Şimdi buraya koyayım. Şimdi sıra bunda. Oh, yedim. Şimdi bunu da buraya koyalım. Oh, bu da bitti. Oh, yedim. Üf, uyku kestirmem lazım biraz. Şurada uyuyayım biraz. Ve uyur. Üf, uyudu. Aa, onun halini gördün mü? Evet, gördüm. Şimdi şuradan gizlice kaçmamız lazım. Gel buraya gel. Ve kaçarlar. Ve ayıcık uyanır. Oh, günaydın. Şimdi öf, hala çok aç değilim. Birazdan gidip yerim. Şimdi ben öncelik biraz şunları biraz arayayım.
Aa, Olaf. Ayıcık, ne yapıyorsun burada? Hiç. Dolaşıyorum işte. Hadi oyun oynayalım. Ben oyun oynamak istemiyorum. Niye? Görüşürüz. Üf ya, Olaf da gitti. Acaba kimi bulsam? Ben biraz daha uyumaya gidiyorum. Ve uyur. Üf, biraz uyuyayım şuraya da. Ve Bubu ve tavşan ve Bubu ve My Melody kaçar. Kaçmamız lazım Bubu. Tamam My Melody. Hey, orada saklan. Çok iyi ses çıkarıyor. Ya ben nereye gideceğim? Oraya gideyim. Ben bir dakikaya geleceğim. Yemeği alayım da hemen bunu. Bu çok değerli. Yoksa kardeşim öler. Şunu şuraya nereye koyabilirim? Şunu götüreyim de şuraya saklayayım ki ayıcık görmesin bunu yer. Kuyu Melodi'nin abisi, ablası mı de kardeşi mi de ne değil öler. Şuraya gideyim. My Melody bunu şöyle lazım. My Melody. Efendim. Sessiz ol. Ben Kuromi'yi aldım. Yoksa Kuromi öler. Tamam mı? Şimdi sen de git My Melody'yi al. Tamam. Gizlice. Şey de buraya koymuş zaten. Hemen girdi. Şöyle. Ve ayıcık uyanır. Üf, ay. Çok acıktım ya. Gideyim de şu kuramiyi yiyeyim. Sonra tekrar acıkınca My Melody'yi de yerim.
Ne? Nerede bu? Olamaz. Gitmem lazım. Şimdi ve ayıcık Kuromi ve My Melody'nin o kalemlerini, yiyeceklerini arar. Aramaya gitmeliyim. Gitti. Kaçalım. Ya kaçmasana hemen. Neyse yeni kapayım bari. Ya niye kapıyorsun ya? Çok gıcıksın sen. Nereye gidebilirim ben de? Ben şuraya gitmeliyim. Mecbur ayrı yerlere saklanacağız. Ha, nerede bu? Çok açım. Bunlar yenmiyor ki. Öf. Neyse bari gidip Olaf'ı yiyeyim. Kar yemek güzel. Ha, Olaf'ın burnunu yiyeyim. Havuç sonuçta. Olaf. Şunu ayırayım. Of. Of, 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 of. Açım. Doydum. Şimdi gitmem lazım. Ve uyuyacağım. Obiş, obiş. Ve uyur. Öf, kalkıp bari şunları arayayım biraz. Orada Bubu'yu gördüm. Şimdi gideceğim. Aa! Bağırmasına gerek bile kalmadı. Buradan kaçayım. Yemekle onu çok iyi yaptım. Şimdi sıra My Melody'de. Flashy bir arkadaş, ben arkadaşım değil. Merhaba. Aa, no, no. Seni şimdi üzerinde yapacağım. Dur, dur. Heh, onu yok ettim. Şimdi kendime başka arkadaş bulmam lazım. Bana benimle arkadaş olmak isteyen var mı? Ben varım. Tavşan, benimle yiyeceksin.
<laughs> Arkadaşım. Ne oldu? Benim arkadaşım Bubu yok artık. Bubu mu? Ama bir dakika, benim bir fikrim var. Onu yok etmiştim ya. Hokus pokus yaparak geri getirdim. Gerçi hokus pokus yapmadım ama neyse. Şimdi bunu uyutalım şöyle. Benim spreyim yok. İşte şuradan sprey bulalım. Tıp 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 sıktım. Şimdi bu uyku ilacıydı. Bunu bir buraya koyalım. Şimdi şöyle içini yarayım. Bubu'yu çıkarayım. Bubu şapaşala. Bu şapaşalamışsın. Çok iyi. Tamam. Şimdi bunu da gebertmemiz lazım. Şimdi bunu gitmem lazım. Tut, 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 tut. Tamam, şimdi bunu yine yok edeyim. Hokus. Pokus. Yok oldu, tamam. Hadi üçümüz oyun oynayalım. Şuradan ben gözyaşlarımı silip geliyorum. Neyse ya. Bir şey demiyorum. Şimdi ben vardı aldım. Hop hop hop, tamam. Sildim. Ellerimle çöpe atayım gidip. Çöp. Artık ben de o lafı çöp olarak kullanacağım. <laughs> Ne oynayalım? Saklambaç oynayalım. Ebe değilim. Ebe değilim. Ebe değilim. Ebesin. Kaça kadar sayıyoruz? 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüme kalmış almış olmuş ve saklanmaya ne be? Neredesiniz? Üf, acıktım biraz ya. Neredeler bunlar? Bunları bulmam lazım. Neredeler? Tavşanmışsın nesin, seni buldum, kurular yere saklanmışsın. Ebe. Galiba sen ebe olacaksın. Üf ya, ebeyim. Ebe olmak çok sıkıcı.
Buldum My Melody. Ebe. Üf ya. Ebe olacak mı? Hayır. Of. Oley. Bir, iki, üç, dört. Ve mutlu mesut yaşamışlar. My Melody, Bubu, tavşan pembe. Görüşürüz. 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 Ve görüşürüz öğretmenim.